Bağırdı, çağırdı, gitti.
Nasıl çekip gitti ya?
Ya bilmiyorum. Yani çok kızdırdı beni. Tamam ben de onu kızdırdım. Çekip gitti işte. Arıyorum telefonunu açmıyor. Hani bu kadar da merak edilmez ki yani bir insan. Ettirilmez ya.
Abla ne yapacaksın? Burada mı kalacaksın peki?
Gidemedim eve İsmet babaanne var diye. Nasıl açıklayacağım? Onur nerede diyecek. Kavga ettik mi diyeceğim. Diyemezdim. Geldim ben de biraz sakinleyeyim de eve geçeceğim. Ay, o kadar güzeldi ki her şey bir de. Her şey çok yolundaydı. Ama bu sefer başka. Ben hissediyorum. Çünkü telefonu kapatmazdı hiç Onur. Kesin boşanacağız biz. Bir daha da görmeyeceğiz birbirimizi ben hissediyorum.
Ay yok ablacığım ya bak saçmalama olur mu öyle şey? Çözersiniz yine bir yolunu bulursunuz.
Bulamayız, hiç böyle bir şey yapmazdı diyorum işte sana. Hissediyorum ya bu sefer başka bitti diyorum.
Ne oldu da bu hale geldiler ben hiç anlamadım ki.
Kim bilir?
Kimse bilmiyor Fikret. Kimseden haber yok. Onur da açmıyor telefonlarını. Ay ben dayanamayacağım Songül Hanım arayacağım ben. Belki bir haber almışlardır. Songül Hanım.
Efendim Yıldız Hanım, buyurun.
Rica ediyorum bana bir haber verin ne olursunuz. Ben çatlayacağım burada meraktan kalbim şişti.
Vallahi ben de bilmiyorum. Bunlar kavga etmişler. Filiz'le Erol getirdi eve Lale'yi. Onur da galiba sinirlenmiş, çekmiş gitmiş. Onur sizi aradı mı?
Yok aramadı sizi.
Yok, Lale aramış da birkaç kere Lale'nin telefonlarına çıkmamış.
Onur onları aramış mı?
Yok aramamış Fikret. Lale'nin de telefonlarını açmıyormuş. Songül Hanım, ne olursunuz. Eğer bir haber alırsanız bizi arayın olur mu?
Tabii tabii, tabii ararım, merak etmeyin.
Teşekkür ediyorum. Fikret. Nerede bu çocuk Fikret?
Ben bir kere daha deneyeceğim.
Nerede bu çocuk Fikret?
Telefon kapatmak ne demek yani artık? Yıldız anneyle mi konuştun? Oraya mı gitmiş? Çünkü İsmet babaanne evde ya. Oraya gidemez. Şimdi benim gibi düşünür o. Ne açıklayacak ona?
Yok orada değilmiş, oraya da gitmemiş.
Orada değil mi? Ah Onur ya. Ya hem telefonuna ulaşılamıyor hem... Vallahi gerçekten kavga ettik de telefon kapatılır mı?
Evet, o biraz şey yani. Dur bir bakalım, belki de sinirlendi, seni kırmak falan istemiyor.
Yok ben çok kızacağım ama vallahi affetmeyeceğim yani.
Evet Yıldız Hanım.
Onur? Ben Onur Sarıhan'la görüşecektim, eşiyim.
Kaza mı?
Yok ablacığım, iyi, iyi değil mi anneciğim, iyi değil mi?
Yani ulaşamamışlar ama gayet iyi.
Abla,
Gayet iyi annem. Annem gayet iyi.
Yok yok, kaza geçirmesi mümkün değil çünkü biz biraz önce havadaydık.
Geçirmiş.
Yani biz kavga
ablacığım
Geçirmiş ama
ettik
iyiymiş ya,
o kadar
ama biz o
hiç merak etme sen.
gelmiş.
Ay hadi Lale.
Belli olmamış. Anne! Ya ben su getir.
Tamam.
Yok yok. Hayır Lale. Hayır yok.
Tamam. Tamam.
Annem sesini duymuyor.
Nergis!
Hayır Lale. Hayır hayır.
Sakin ol. Sakin.
Hayır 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 hayır.
Sakin ol. Yok bir şey ablacığım, iyiymiş bir şey yok.
Hayır. Hayır hayır.
Tamam. Tamam.
Yok yok.
Yıldız anne. Yıldız anne.
Onur'u birazdan ameliyata alacaklar.
Ne ameliyatı? Ne oldu Onur'a?
İç kanama geçirmiş o yüzden. Birazdan ameliyat olacaklar. Tamam ablacığım, tamam. Sakin ol, bir şey yok. Hah. Onur geliyor. Onur.
Onur. İşte. Onur. Aşkım.
Hanımefendi acilen ameliyathaneye girmemiz gerekiyor.
Tamam ben işeyim.
Maalesef sizi buraya kadar alabiliyorum.
Onur ne olursun affet beni.
Tamam ablacığım, tamam, dur sakin ol. Sakin ol.
Tamam ben zaten elini bırakamam onun. Yani yalnız giremez, ben de onunla girerim içeri.
Yok yok ablacığım, gel. Gel hadi gel.
Yok bırakamam elini.
Bak girsin hadi, bırak hadi ablacığım.
Bırakamam.
Gel. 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 Gel tamam.
Onur'un bana ihtiyacı var.
Var ablacığım var ama burada güçlü durmamız lazım, tamam mı canım? Tamam Hayır.
Hepsi benim.
Senin yüzünden falan değil. Hayır. Hayır tamam.
Hepsi benim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.